Herkese merhaba. Her yıl yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'nde dört nokta yedi milyon köpek ısırma vakası yaşandığını biliyor muydunuz? Birçok farklı türden köpek bekçilik yapması, saldırması ve koruması için yetiştiriliyor. Bazılarının büyük kasları, uzun sivri dişleri ve sergiledikleri inanılmaz güçleri oluyor. Daha önce hiç aslan gücünde ısıran köpekler olduğunu duymuş muydunuz? Ya da yetişkin bir kaplanla oynayan köpeği? Bugün dünyadaki en tehlikeli köpeklerden bazılarına bakacağız. Hadi başlayalım. Galdong. Galdonglar kaslı, güçlü ve sert köpeklerdir. Sadece bu fotoğraflara bakarak bu köpeklerin ne kadar vahşi olduğunu anlayabilirsiniz. Ancak bebekken ne kadar sevimli olduklarını size gösterene kadar bekleyin. Shrek filmindeki kedi gibi değil mi? Ancak yavruyken ne kadar tatlı görünürse görünsün, bu köpek büyüdüğünde hızlı, atik ve güçlü bir hayvana dönüşüyor. Sıradan aile dostu evcil hayvan istiyorsanız bu köpek ilk tercihiniz olmayacaktır. Çünkü bu köpek aslında dövüş köpeği olarak yetiştirildi ve Pakistan'da hala bu amaçla yetiştiriliyor. Yani bu köpekle birlikte yürümeye çalışır ve başka bir köpekle karşılaşırsanız sonrasında neler olacağını tahmin edebiliyorsunuz değil mi? Ancak yine de hayır bunu pas geçeceğim ve bir pug alacağım diyorsanız Galdongların çok zeki ve çabuk öğrenen köpekler olduğunu söylemek isteriz. Yani eğer kendinizi Galdong'u eğitmeye adarsanız bu sizin için havalı bir köpek olabilir. Kuçi. Afgan bedevilerinden sonra akla gelen Kuçi ya da Afgan çoban köpeği, Afgan mültecilere develerini ve sığırlarını vahşi hayvanlara karşı korumaya yardımcı olması için yetiştirildi. Kuçi, seksen sekiz santimetre uzunluğunda ve yetmiş dokuz kilogram ağırlığında oldukça büyük bir köpek. Bu köpek oldukça korkusuz ve dağ aslanlarına ve kurtlara saldırmakla kalmayıp kendilerinden çok daha büyük ayıların peşinden bile gidiyor. Ve şu köpeğin görüntüsüne bir bakın. T-Rex'ler yaşasaydı bu köpeğin onlara bile saldıracağına eminim. Şunu söylemeliyiz ki bu köpeklere sert demek bile yanlarında hafif kalır. Bu köpeklerin üç türü bulunuyor ve hepsi de barınak, yemek ve su olmadan aşırı sıcağa ya da aşırı soğuğa birkaç gün dayanabilir. Üstelik bu hayvanların dişleri de oldukça büyük. Köpek dişleri genelde üç nokta bir santimetreden daha uzun oluyor. Bu arada bu tür deneyimsiz kişiler için uygun değil. Çünkü Kuçi bölgeci, agresif ve yabancılara ve diğer köpeklere karşı inanılmaz tehlikelidir. Ağırlıkları, hızı, uzun keskin dişleri ve neredeyse makas kadar muntazam ısırıkları sahiplerinden izin almadan onların bölgesine girerseniz hesaba katmanız gereken özellikleridir. Alabai. Aynı zamanda Orta Asya çoban köpeği ya da Kurt Ezen olarak bilinen bu köpeğin dünyadaki en korkusuz ve en cesur hayvan olduğu söyleniyor. Bu antik tür beş bin yıl öncesine tarihleniyor ve bir tehdit durumunda Alabai soğukkanlı bir şekilde ve çarpıcı bir dikkatle hemen saldırıya geçiyor. Bu tür dünyadaki en büyük köpeklerden biri ve ağırlıklar otuz dokuz kırk dokuz kilogram olabiliyor. Bazı uzmanlar bu köpek türünün ısırma gücünün santimetre kare başına iki yüz kırk sekiz üç yüz yirmi iki kilogram arasında olabileceğini söylüyor.
Bu neredeyse bir kangalın gücüyle aynı. Şu anda gördüğünüz Alabai hiç korkmadan yetişkin bir kaplanla oynuyor. Ve kaplan bile Alabai'nin onun için fazla olabileceğini düşünüyor. Bu iki hayvana da sahip olmanın ne kadar havalı olabileceğini bir hayal edin. Tibet Mastifi. Tibet Mastifi dünyadaki en pahalı köpek türlerinden biri. Örneğin bir Tibet Mastifi yavrusu tam iki milyon dolara satın alındı. Ancak bazı insanlar bu devasa hayvanda düşündüklerinden biraz daha fazlasını bulabilirler. Tibet Mastifi çok tehlikeli olabilir. Örneğin Çin'de bir kadın bu köpeğin saldırısına uğradıktan sonra beyin kanaması geçirdi ve vücudunda birçok ısırık yarası bulundu. Bu hayvanlar aslında koyunları kurtlardan korunması için yetiştirildi ancak şu anda birçok şehirde yasaklanmış durumdalar. Buna rağmen bu köpeğin saldırıları yaygın olarak görülüyor. Bir keresinde yoldan geçenlere saldıran iki Tibet Mastifini durdurmak için yirmi polis memurunun uğraşması gerekti. Bu hayvan o kadar öfkeli ve o kadar büyük ki Çin'deki bir hayvanat bahçesi bu hayvanlardan birini Afrika aslanının yerine koymaya bile çalıştı. Bu hayvanın aslan gibi bir kafası olduğundan ve vücudunun bir ayının vücuduna benzediğinden hiç şüphe yok. Bu türün erkek cinsi çok büyük ve altmış yetmiş beş kilogram ağırlığında olabiliyor. İnanın ya da inanmayın, bu köpekler aynı zamanda yetişkin bir aslanla aynı çene gücüne sahip. Santimetre kare başına tam iki yüz kırk dokuz ila iki yüz doksan dört kilogram. Boerboel. Bu köpek güçlü gözcü içgüdüleri olan çok büyük, güçlü, dominant ve zeki bir köpek. Ve hayvanları eğitme konusunda bir deneyiminiz yoksa bu köpeği sahiplenmeyi düşünmeyin bile. Şu iki köpeğe bir bakın. Şimdi de bu öfkeli canavarları eğitmeye çalışan kişinin siz olduğunu düşünün. Güney Afrika Boerboel ırkı aslanları ve babunları avlaması için yetiştirildi ve bu tür çoban köpekleri arasında en atik olanları. Eğer bu köpek düzgün yetiştirilmezse ya da kötü eğitilirse çok kolay bir şekilde kaslarınızı ve tendonlarınızı parçalayıp çenesiyle yapacağı iki harekette kemiklerinizi kırabilir. Boerboel'lar doksan nokta yedi kilogram ağırlığında, omuzdan ayaklarına kadar altmış sekiz nokta beş santimetre uzunluğunda olabilirler. Aynı zamanda ısırma güçleri santimetre kare başına üç yüz altmış iki nokta sekiz kilogramı bulabilir. Umarız bu köpeğin sizi koruması gerektiği durumlara düşmezsiniz. Çünkü bunun sonu hiç kimse için iyi bitmeyecektir. Agresif doğası ve ciddi zarar verme ihtimalinden dolayı Boerboel'lar birçok ülkede yasak. Molosso Presa Mayo. Bu aslında bir amaç için yaratılmış yepyeni bir köpek türü. Ancak bu köpek çoktan amacı dışında yetiştirilmeye başlandı. Molosso Presa Mayo türünün öngörülü yetiştiricisinin adı Chad Mayo. Chad, İngiliz Bull Terrier, American Bully ve Presa Canario gibi büyük hayvanları melezlemeye başladı. Sonuçsa geniş ve kaslı bir göğüsle son derece güçlü olan bu köpek oldu. Mayo'nun yaratmaya çalıştığı bazı özelliklerin arasında bir aslanın fiziksel özelliklerini anımsatan bir köpek yaratmak vardı. Bu yeni köpek türünün neye dönüşeceğini görmek çok ilginç olacak ve tabii ki ne kadar tehlikeli olacağını da. Şimdi genetik olarak değiştirilmiş yeni bir köpek türü yaratma sırası Rusya'nın.
Çinli Changgoing. Bu türü gördüğünüzde ilk söyleyeceğiniz şey bu köpeğe ne oldu olabilir. Çinli Changgoing'e bakınca özel bir şey görmeyebilirsiniz. Ancak bu köpek inanılmaz bir avcı. Bu köpek yaban domuzu, kara sığır, ceylan, gergedan, fil, kaplan ve kurt gibi büyük hayvanları avlaması için iki bin yıllık yetiştirmelerin sonucunda doğal olarak gelişti. Ve bu tarz hayvanları avlayabilmesi için bir köpeğin iki kat daha vahşi olması gerekir. Changgoing'in büyük, güçlü, geniş bir çenesi ve büyük, düz bir burnu var. Her ikisi de bu köpeği görece küçük boyutlarına rağmen sert yapıyor. Bu köpeğin ortalama uzunluğu kırk elli santimetre ve ağırlığı da yirmi yirmi beş kilogram. Ne yazık ki bu hayvan oldukça nadir görülüyor. Neredeyse Çin pandaları kadar nadir görülen bu köpek türünden dünyada yalnızca iki bin adet kaldı. Bully Whippet. Yeni kaslı köpekler artık gen mutasyonlarıyla geliştiriliyor. iki bin on beş yılında Çin'de bir ekip dünyanın ilk gen eklenmiş köpeğini üretti. Bu sayede bu köpeğin sıradan türlere göre iki kat daha fazla kas kütlesi oldu. Süper köpek olarak adlandırılan Bully Whippet'ın güçlü koşma özelliği bulunuyor. Bu da avlanmak ve polislerle ya da askerlerle birlikte çalışmak için oldukça iyi bir özellik. Bu türdeki gen mutasyonu miyostatin eksikliğine neden oluyor. Bu da kasların anormal derecede büyümesine neden oluyor. Bu hayvanlar devasa arka bacak kaslarıyla, devasa göğüsleri, devasa omuz ve boyun kaslarıyla biraz korkutucu görünüyorlar. Bu ünlü köpeklerden biri yirmi dokuz kilogram ağırlığındaki Whippet Wendy. Tamamen kas yığını olan bu köpek normal bir Whippet'ın tam iki katı büyüklüğünde. Ancak hepsi bu da değil. Normal yetiştirilmiş Whippet'lar saatte elli altı nokta üç kilometre hızla koşabilirler. Ancak doğru gen mutasyonuyla yetiştirilen Bully Whippet bundan çok daha hızlı. Bu kadar hızın yanında güçlü kaslar ve köpek dişiyle dolu ağzı bu hayvanı kötü durumlardayken çok tehlikeli bir köpek haline getiriyor. Bu tarz bir gen eklemesini insanlara yaptığımızı bir hayal edin. Bu çok korkutucu olurdu. Bully Kutta. Bu köpeğin korku verici ünü hak edilmiş bir ün. Aslen Pakistanlı olan Bully Kutta, ısırma gücü santimetre kare başına yüz bir kilogram olan kocaman, agresif ve tehlikeli bir köpek. Bu köpek deneyimsiz ya da korkak tipler için hiç uygun değil. Boyutları ve agresif tavırları yüzünden bu köpekler hala illegal olarak dövüş köpeği olarak kullanılıyor. Günlük eğitimlerine saatler harcasanız da geçen binlerce yıl bu hayvanları savaşçı yaptığı için bu savaşçı genlerini söküp atamazsınız. Bully Kutta çoban köpeklerinin soyundan geliyor. Bu yüzden bu köpeğin oldukça yüksek sesli ve agresif havlamasıyla mükemmel bir bekçi köpeği olduğu çok açık. Bu köpeği evcil hayvan olarak besliyorsanız aileye nasıl adapte olduğunu lütfen bize yazın. Hikayelerinizi yorumlar bölümünde görmek isteriz.